Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yepyeni bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar sonunda Squeak'ı deneyebiliyoruz. yedi gün kaldı Squeak'ın gelmesine. Çok tatlı bir karakter arkadaşlar. Sesi bile çok tatlı. Yani bakın, benim ana hesabıma çıksın büyük ihtimal direkt çıkacak. Ben profil resmimi hep Squeak bırakmayı düşünürüm. Yani abi çok şeker bir karakter. Bir önceki Squeak videosuna iki yüz elli izlenme geldi. Buna da bir yüz izlenme gelsin ya. Hadi bakalım. İlk bir seslerine bakalım. Çok şekersin ya. Ay çok şeker ya. Squeak, dövüşçü, gizemli, savaşçı yakında geliyor. altı gün on dört saat sonra. Kalan Raf'ın kazayla oluşturduğu Squeak yakalayıp getirmek konusunda çok yetenekli. Oğlum bu bir şeyi yakalayıp getirmiyor ki, tam tersi patlatıyor. Aksesuar gerilme. Squeak'ın bir sonraki yapışkan bombasına menzili yüzde yüz artar. Yani ben bunu Onur Bilge'nin videosunda görmüştüm. Haritanın bir diğer ucundan ucundan derken elmas kapmaca haritası düşünün. Onu şey enlemesine olarak baştan sona kadar full gidebiliyor. Squeak'ın bir sonraki yapışkan bombasının menzili yüzde yüz artar. Maç maçı kullanım hakkı üç. Yıldız gücü dersek zincirleme reaksiyon. Yapışkan bomba patlamasının menziline bulunan her rakip bombanın hasarını yüzde on bomba hasarını yüzde on arttırır. Tamam, anladım. Ama çok tatlı bir karakter. Şimdi bir deniyoruz sizinle beraber. Ama bakın, atış yaptıktan sonra bir sese baksanıza. Şöyle sanki tuk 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 tuk. Sanki saat işliyor. Bunun bombasını da şöyle ilk bir boş hektarlık bir alana atacağım. Böyle patlıyor ve yayılıyor gördüğünüz gibi. Ultisi sanırsam dört atışta doluyor. Aynen dört atışta doluyor. Allah Allah, niye bir tek ortaya patladı?
Oha. Sesi çok rat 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 diye ses çıkıyor. Sağlık üç bin altı yüz, hareket hızı normal, saldırı yapışkan bomba. Squeak'ın dengesiz yapışkan kütleleri geniş bir alana yayılacak şekilde patlar. İsabet ettiği tüm rakiplerden yerde ise de etki alanındaki tüm rakiplere yapışır. Süperi büyük kütleymiş. Squeak kısa bir gecikmeyle patlayan koca bir kütle fırlatır. Bu büyük yapışkan madde patladığında etrafa toplam altı küçük yapışkan bomba saçar. Doğru. Yalnız ben şunu fark ettim. Birinci seviyede hasarıyla hasarıyla ultisi bin bin, menzili uzun. Ulti menzili de uzun. Ama doldurma hızına bir sizle beraber bakalım istiyorum. Çünkü madem bu kadar çok izlenmiş o video, buna da sizle beraber bakalım. bir, iki, üç. üç saniyede tek bir mermi anca doluyor derseniz Squeak'la yani nane yemiş gibi olabilirsiniz. Diyeceğim. Yok, diyemiyorsunuz. Çünkü çok tatlı bir karakter. Mesela bakın map'in başından sonuna kadar Alfred ulti atıyorsa. Yalnız bir şey değil mi? Bunun ultiyle menzili aynı. altı gün on dört saat sonra Squeak bizlerle arkadaşlar. Gizemli karakterimiz. Ya benim anlayamadım yani. Kaç gizemli var oyunda? Durun bir saniye, merak ettim abi. Durun abi. Byron bir,
I will find you.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Abi sekizinci gizemliyi getireceğinize bir tane ender getirebilirdiniz. Squeak ender olsa iyi mi olurdu? Bir yazsanız arkadaşlar. Neyse, bu videoda bu, bu kadarlıktı bizden. Yorumlarınızı ve izlenmenin yüz olmasını bekliyorum ve bay bay.